Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün P K X D'de buradaki gördüğünüz tabeladaki şeyi almaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım alabiliriz. Kandırıkçıları saymazsak bu video çok uzun olacak galiba. Çünkü bulamadım. Bulamay bulamamaya da devam ediyorum. Aa, bir tane gördüm. Büyük ihtimal kandırıkçı, bakın orada. Bak kandırıkçı, bak bu nasıl da kandırıkçı çıkıyor. Bu kandırıkçı çıktı. Ah. Çok tatlış oldu.
<gasps> Üstündeki tişört.
Evet. Buradan bir bakalım. Başka yok ki. Evet, arıyoruz. Arıyoruz, arıyoruz, arıyoruz. Ara, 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 ara. Ara, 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 ara. Bulmaya çalışıyorum. Pardon da yok yani.
Ben bir tane daha buldum.
Bana niye gelmiyor?
Ben buldum.
Ülke aldı da ben alamıyorum. Benim şaka mı? Ben şaka mıyım? Ah, burada var. Hadi bu kandırıcı çıkmayacak bu sefer.
Evet, ondan çıkıyor arkadaşlar. Bana da ondan çıktı.
Çıktı. Arkadaşlar şimdi gövdesini giydiğimize göre biz hemen kafalığını da giyelim. Öyküde kaf gövdesi yok herhalde.
Var.
Var mı? Giy o zaman.
Giy.
Niye kel oldum ya? Aga. Benim saçım neydi? Heh, bu tamam, varmış saçım zaten. Evet arkadaşlar, diğerinde alt ve ayakkabı bulacağız bence. Çok tatlıyız. Bence güzeliz. Bence güzel ama yeteneği biraz kopya olduğu için beğenemedim. Diğerinde pantolon, diğerinde eldiven ve uçabileceğiz artık. iki üç kaldı arkadaşlar. Geriye kaldı üç. O zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Şu en altın duruşu.